Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Eda ve Serkan'ın aşk dolu hikayesinde ne olursa olsun gerçek aşkın kazandığına şahit olmak izleyiciyi bir hayli mutlu ediyor. Arada çıkan aksiliklerse işin tuzu biberi diyebiliyoruz. Eda ve Serkan'ı yaşadıkları zorluklar ve ayrılık korkusu daha da birbirlerine yaklaştıracak. Sizler de Eda ve Serkan'ın yüz güldüren aşkını izlemeye devam etmek istiyorsanız yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Yeni bölümde Selin ve Deniz'in Eda ve Serkan'ı yan yana uyurken bulmaları onları ayırmak için daha büyük şeyler yapmaya itecek. Özellikle Selin işini şansa bırakmamak için her türlü oyunu oynamaya devam edecek. Ama Selin ne yaparsa yapsın Serkan'ı Eda'nın etrafında olmaktan kurtaramayacak ve Serkan kendini Eda'ya tamamıyla bırakacak. İzleyiciler aşkla karışık bu ayrılığın bitip çiftimizi telli duvaklı ertelenen düğünlerinde izlemek istiyor. Bu temenniler elbette gerçekleşecek ama öncelikle Eda ve Serkan'ın küçük bir kazayı atlatmaları gerekecek. Bu kaza sonrası Serkan tüm hafızasına kavuşacak ve Eda ile yaşadığı anılar geri gelecek. Yani güzellik yaşamak için bir belayı daha beraber atlatmaları gerekecek ve Selin'in de Deniz'in de elleri bomboş kalacak diyebiliriz. Dizimiz hakkındaki yorumlarınızı bize iletmeyi unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.